Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Za serimizde top lane'de TRYNDAMERE çekiyoruz. Ama karşımızda Tristana var. Bizim için yani bilmiyorum ama olabilecek en zor lane herhalde. Ben karşımda Gnar var diye seviniyordum. Yani seviniyordum derken en azından birazcık oyun yapabilirdik Gnar'a. Ama Tristana'ya karşı bir şey yapmamız imkansız arkadaşlar. Bir de ölümcül tempo girdim. Yani gidip Twitch ADC Varus'un mid Gnar'ı jungle oynuyor herif. Ben anlamadım nasıl bir şey. Ben Twitch jungle, Gnar top, Varus ADC, Tristana mid lane diye düşündüm ama yapacak bir şey yok. Mecbur oynayacağız. Mecbur katlanacağız. Leş bir lane geçecek ama bakalım buradan toparlayıp buradan da Try'la taşıyabileceğiz mi oyunu? Onu göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Try'ın pasifinden bahsedeyim ben size. Try'ın her otomatik saldırısı 5, her kritik vuruşu da 10 öfke biriktirir. Altında böyle kırmızı bir bar oluşuyor. O bar ne kadar çok dolarsa, yani her ne kadar fazla öfke birikirse her öfke başına da %0.35 kritik vuruş ihtimali kazanır. Bu da maksimum %35'e kadar artar. Try'ın Q'sunda Try'ın Q'sunun pasifinde her eksik olan can miktarı kadar saldırı gücü kazanır. Ve Q'sunu şeyleri biriktirerek şimdi biz bu lane'de ne yapacağız ya? Biz burada farm alamayacağız. XP'leri aldık bari en azından. Bir tarafından bakmak gerekirse. Şöyle vuralım. Tamam. Fena değil yine. İyi takas yaptık. Bize Doran kalkanı var. Toparlarız canımızı. Ya karşımda şey olduğunu bilsem tekte gider ayağı çabuk alırdım. Çok daha rahat ederdik lane'de ama dediğim gibi Gnar olduğunu düşündüm. Kapışabileceğimi düşünerekten almadım. Bakalım ya kısmet. Hiç minyon alamadık ama normal yani bu lane'de. Q'sundan bahsediyor. Q'sunu yeniden aktif ederek ne kadar çok öfkeniz varsa o kadar çok can dolduruyorsunuz. Ama öfkelerinizi kaybediyorsunuz. Dolayısıyla kritik vuruş ihtimalinizi de kaybediyorsunuz. Biz bu adamın üstüne E attığımız zaman ölüyoruz arkadaşlar. Biz biçebildiğimiz kadar minyon biçeceğiz. Udyr gelirse belki keseriz. W'muzu falan yavaşlatarak. Başka türlü zor yani. Dua edeceğiz adamın minyon kaçırması için. Şu minyonları alalım hazır adam gitmişken. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Oo, çok güzel farm aldık. Udyr ne yapıyorsun kardeşim? Ben oraya hayatta gelemem. Bir de o Tris'e kill varın. Tamam, müthiş. Bizim için olabilecek en zor lane geçiyor şu anda. Yani oraya counter jungle atması kadar aptalca bir hareket yok. Evet, bizim için çok kanser bir oyun geçecek arkadaşlar. Buradan bunu anlayabiliyoruz. Ama bu adamın W'su yok. Şöyle vurarak şey yapabiliriz belki. Evet, canını iyi miktarda azalttık. Potumu kullanacağım. Evet, bütün takım ölüyor. Mükemmel ya. Onu yemeyeceğim bu arada. Gelsin hasarım. Gayet iyi. Gayet iyi. Şu anda adamı kesme ihtimalimiz bile var. Adam eğer hatalı bir oyun yaparsa. Aa, yanlışlıkla şeye bastım. Q'ya bastım yanlışlıkla. Öldüm. Güzel. İyi flash attık, ölmedik. Kesebilirdim adamı ya. Çok yanlış oynadım. Q'ya basmasaydım kesmiştim adamı. Çok fazla kritik vuracaktım. Q'ya bastığınız zaman ki öfkeleriniz gittiği için kritik ihtimaliniz düşüyor ve hasarınız inanılmaz derecede düşüyor. Şu anda olabilecek en sabırlı oynayışı yapmaya çalışıyorum bu adama karşı. Bu adam şurada base atıyorsa eğer. Eyvah. E'miz yok. Şöyle bir tık dikkatli olalım. Geri çıkalım. Bu adamı 6 level olduktan sonra kesme ihtimalimiz %0 arkadaşlar.
Onu belirteyim. Buradan alabildiğim kadar XP alacağım. Hatta dönüp can çalma itemi alabilirim. Bu adam bana dive falan deneyecek ama 6 level olacağım, ona güveniyorum ya. 2 milyon 6 level'ım. Dayanabilirsem eğer bu adamı baitleyebilirim ben. Ama güzel E'sini kullandı. Gayet iyi. Üstüme falan atlar diye belki şey yapıyorum da baitlemeye çalışıyorum. Bu diyorum biraz kafası çalışsa bu arada bu adamı çok rahat şey yaparız. Şöyle ninja tabisi bitireceğim bir tane ya. Canımı tam doldurmadım. Fazla minyon kaybetmek istemiyordum o yüzden. Çok iyi. Bu adam ölecek. Çok gittik. Bir tane vurabilirsem. Bir tane daha vuramadım. Udyr'ın hatalı oynaması burada tamamen başka hiçbir şey değil. Ve bu oyun burada biter arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Buradan da o lane'de benim kill alma... Yani bu oyun derken lane benim için biter. O lane'de daha kill alma ihtimalim yok. Tamamen Udyr'ın bok yemesiydi bu. Adam Gnar Jungle'la Udyr Jungle yazıyor ilginç bir biçimde. Yapacak bir şey yok yani. Adam ilkten pırıltı kasıyor. Kafayı yersiniz ya. Gerçekten kafayı yersiniz. Ben bu heriflerle oyun oynamak istemiyorum artık ya. Bir tane daha düz vuruş atıp adamı kesebilseydim bu arada gayet iyi olacaktı ya. Ultimi erken bastım. Adama düz vuruş atamadım. E'yi saçma attım. Hasar mı yeteceğini düşündüm çünkü kritik çıkmadı. Neyse ben Hero'nun skill'lerinden bahsedeyim. Yapacak çok bir şey yok yani. Oynamaya devam edeceğiz mecburen. E'si bu şekilde dönerek bir hasar vuruyor ve kritik hasar vurdukça E'sinin bekleme süresi azalıyor. Bu bayağı önemli. Bu yüzden hatta Navori falan çıktığımızda bayağı OP'leşiyor char. Ve bu char tamamen ayrı gittirme şampiyonu arkadaşlar. Koşacaksınız, ayrı gittirme yapacaksınız. Koşacaksınız, ayrı gittirme yapacaksınız. Başka hiçbir şey yapamazsınız yani. Fight'larda falan çöp diyebilirim direkt. Bu maçta onu yapmaya çalışacağım da Tristana çok unlucky oldu ya. Kraken bitirmiş adam, tek atar bu arada şu anda bize. Bizde daha bir tane item yok. Bir tane ayakkabı var o kadar. Kapışmayacağız yani adamla çok net bir biçimde de o adam bu kuleyi de alacak birazdan. Ne yapıyor, böyle bir oynayış mı var kardeşim? Adam dümdüz sabit durdu, adama vurmaya devam etti ya. İlginç. Böyle böyle gir çık yapa yapa en son ultimize belki kesme ihtimalimiz var ama çok zor arkadaşlar. Adamın ultisi artı W'su yakalamamız imkansız gibi bir şey yani bu adamı. Udyr. Belki bir boka yararsın da kesersin kardeşim hadi. Güzel. Ama öldük mü? Ölmedik. Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Çok iyi. 500 gold aldık. Bu bize ilaç gibi geldi. İyi var. Udyr'ın kafa çalıştı da. Bu arada bu adam camplemesi gerekiyordu Udyr'ın direkt. Bu adam free kill çünkü. Benim W'mun yavaşlatması artı Udyr'ın stun'ı falan derken, hızlı koşması falan derken adamı çok rahat yakalayıp kesebiliyoruz. Bu adam 50 kere gelmesi lazım Udyr'ın ama olsun, ne yapalım, canımız sağ olsun. Ultisinden bahsetmedim hala. Farkındayım ama çok acayip bir oyun geçiyor. O yüzden çok fazla odaklanmaya çalışıyorum, oynamaya çalışıyorum. O yüzden bahsedemedim. Kusura bakmayın. Ultisi de şu şekilde arkadaşlar. Ultisine bastığınız anda 50 öfke yükü kazanırsınız ve 5 saniyeliğine ölümsüz olursunuz. Ve ultisi bittiğinde de size 30 can kazandırır. Vurma vurma, tamam. W'su de şu şekilde. W'su eğer adam size arkası dönükse, adamın size arkası dönükse gayet iyi.
Uf, burayı çok güzel oynadık. Adamı çok güzel baitledik. E fulllememin de sebebi buydu. E bekleme süresinde azalması bayağı düşüyor. Kritik vurdukça da sıfırlanıyor ya. Adam farkına varmadı E'mizin döneceğinin. Adamı ultimiz olmadan 1v1'de kestik. Bayağı güzel oynadık burayı. Çok çok iyiydi yani. Şu anda öfke yükümüz yok. Bu adama savaşma ihtimalimiz yok. Uf arkadaşlar ne kadar güçlü görüyorsunuz değil mi? Tek attım herife. Bildiğiniz tek attım herife. Daha itemi bitirmedik. Bir de itemi bitirdiğimiz zaman görünüşü sıkıcı. Bu arada hiçbir şekilde fight'a gitmeyeceğim. Bu maç hiçbir şekilde gitmeyeceğim. Çünkü takımımızın iyi oynadığını düşünmüyorum. Çatır çatır lane itmeye çalışacağım. Çatır çatır ayrı ittirme yapmaya çalışacağım. Yerden sonra o Tris zaten karşımızda duramayacak. Hele ki şu itemi bitirebilirsek diyecektim. 100 gold ya. Ben şu itemi bitirmek için duracağım burada biliyor musunuz? Ölsem bile duracağım. Tamam, bu item bitti. Şimdi işte bu itemden sonra Tris'in selasını okuyabiliriz arkadaşlar. Umurumda değil. Diğer lane'ler hiç umurumda değil arkadaşlar. Biz kulemizi vermiyoruz. Fakat Tris bizden korkmaya başladı. W'sundan bahsediyordum bu arada ben. W'ye bastığınızda etrafınızdaki rakiplerin saldırı gücünü azaltıyorsunuz ve arkası dönük rakipleri de yavaşlatıyorsunuz. Biraz geç oldu anlatırken ama kusura bakmayın, bu kadar zorlu bir lane'i kazanmak gerçekten kolay değil. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Çok güzel, çok güzel bu arada. Çok güzel. Aa, ultiyi basamadım. My bad. Tamamen my bad. Ve kritik atamadım. O kadar şanssızdım ki şu anda var ya. Çok kötü oldu bu. Tamamen my bad ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok rahat kesebilirdim biliyor musunuz adamı. Aptal gibi oynadım. Boş boşuna öldük. Takım FFT'yi alıyor ama ben oynayacağım. Kritik atamadım ya. Çok unlucky'ydi. O bir tane daha kritik çıksaydı kazanmıştık orayı. Kesmiştik adamı. Bir de ultiyi basamadım. Yapacak bir şey yok yani. Orası çok unlucky'ydi. Ben bu oyunu oynamak istiyorum ya. Kazanabileceğimi düşünüyorum halen de. Navori'yi bu arada bitirdikten sonra arkadaşlar çara bir şeyler oluyor. Bir tane de can biçen çıkacağım Navori'nin üstüne. Siz de göreceksiniz. Sınırsız E atacağız ya. Sınırsız. Yakalayamayacak yani kimse bizi. Düz vuruş atabildiğimiz sürece E atacağız. Kuleyi almam lazım benim artık. Buradan rahatça hareket edebilmek için. Adamlara rahatsızlık vermem gerekiyor buradan bitirerek. Tris gelirse dalacağım dümdüz. Abi bir tane kritik atabilir miyim lütfen ya? Bir tane kritik atabilir miyim lütfen ya? Görüyorsunuz değil mi? Unlucky görüyorsunuz değil mi? Bir tane kritik atmıyor şampiyon. %80 kritik ihtimalim vardı ya. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. %80 diyorum. %70 kritik ihtimalim vardı. Bir tane kritik atamadım adama. Bu şanssızlık yani orada benim. Ölmeyen de kesebilirdim adamı. Neyse yine de kestik öldük. Bence Tristana lane'ine göre çok çok iyi gidiyorum. Aynı farma sahibim. Aynı kill'e sahibim. Adam sadece fazladan 2 tane asisti var. Benden daha çok öldü. Bence çok çok iyi gidiyorum. Levelde döndeyim adamı. Çıkmayacağım bu arada top lane'e hiçbir şekilde. Dümdüz koşacağım yine oraya. Çünkü Try'la bu şekilde oyun kazanabiliyorsunuz arkadaşlar, takımımızda ne kadar fitlerse fitlesin. Birazdan şu Navori'yi bitirdiğim anda 2v1 çok rahat atarım. Bu build'de önemli olan cooldown ve kritik. Try'da zaten kritik çok önemli ama bu build'de çok çok daha önemli. Çünkü sürekli E atmak için sürekli kritik atmanız gerekiyor ve cooldown'unuz olması gerekiyor. Takım birazcık dayanırsa, bu oyun bir 10 dakika daha uzarsa ben bu oyunu kazanabileceğimi düşünüyorum biliyor musunuz? Ve bu oyunu kazanırsak mükemmel bir try oyunu olmuş olacak. Çünkü oynayabileceği en zor lane'de oynuyorum şu anda. Böylelikle de counter matchup'ları nasıl kazanabileceğinizi size göstermiş olacağım. Geldim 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 geldim.
Abi niye yetişemiyorum ben bu adama? Şaka mısın sen ya? Oo, baya kötü oldu bu. Hem bu adam ultisini atmadı. Benim hatam. Neden benim hatam hemen söyleyeyim. Ben neden fight'a gittim ki? Salaklık yaptım tamamen. Git abi yani bak bunu unutmamanız lazım işte. Çok fazla oynamadığım için Try'ı unutuyorum oyunu. Yani şey yapamıyorum. Tam olarak odaklı oynayamıyorum oyuna. Gitmemeniz lazım fight. Çok fazla minyon kaybettik Soa'dan ya. Yapmamamız lazım. Bir de Lulu'yu kovaladım ama Lulu neşelendir diye diye kaçtı herifinden vallahi. Fight'ta neden bir şey yapamadığımızı gördünüz mü bu arada? Bir kişiyi bile yakalayamıyoruz adam akıllı. Bu build aslında ona yönelik. Birazcık daha adam yakalamaya yönelik ama ona rağmen adamlara vuramadığımız için, yaklaşamadığımız için yakalayamıyoruz yani. Ona da yapacak bir şeyimiz yok. Şampiyonun yetenek kiti bu şekilde. Buradan pushlamaya devam edeceğim ben. Onlar botta bana gelecektir iki kişi. Saldırı hızımız çok düşük bu arada ya. Bir tane daha saldırı hızı itemi lazım bana sanki. Güzel bota indiler bu arada, bana gelmediler. Gayet iyi, gayet iyi. Hadi kaybol kardeşim. Ölümcül temponun nasıl iş yaptığını gördünüz değil mi? Abi yapma. Üf, kanser oldu ya. Neyse gayet iyi ya. Triss'i kestik 1v1'de yine. Yeniden top lane'e koşacağım. Navori'yi bitirdik. Şu anda birazcık daha güçlendik. Umarım bir şeyler yapacağız bu maça ya. Artık sürekli kritik atacağız. Ve her düz vuruş, her kritik vurduğumuzda 2 saniye düşecek E'mizin bekleme süresi. Navori'de de zaten skill'lerimizin bekleme süresi düşüyor. Sınırsız E atacağız arkadaşlar. Göreceksiniz. Acayip eğlenceli oluyor bu build. Sadece bir takımımızın birazcık daha dayanması gerekiyor. Bir 5 dakika daha dayansınlar. Ben sonradan yarıp gideceğim yani. Hiç merak etmesinler. Şu item geldiğinde yeniden Triss'i kesebilirim. Ultim de 10 saniye. Onu bekleyeceğim burada. Abi yine ulti basamadım. Gerçi ulti bassam da kaçardım ya. Şurada ne yatıp kaçardım. My bad. Ulti basamadım. O kadar vuracağını düşünmedim. Tamam my bad. Ya bir de bir anda afalladım yani adam öyle karşıma çıkınca. Ama Gnar buraya geldiği anda bizim takımımız fight'ı kazandı. Gördünüz mü? İşte güçlü olan tarafı bu trade. Eğer siz üstünüze birilerini çekebilirseniz o zaman gidiyorsunuz fight'ı kazanıyorsunuz. Bu kadar basit. Ebediye de gidebilirsiniz burada. Ebedi alanlar da var açıkçası. Ama bilmiyorum hangisi daha worth. Bana can biçen daha çekici geliyor nedense. Ben devam buradan dümdüz. Yardım yokmuş gibi top lane pushlamaya devam edeceğim. 16 level olacağız bu arada. Farmımız biraz az. Bir 30-40 falan farmım olması gerekiyordu fazla ama şu Triss lane'in de bu farm bile çok çok iyi arkadaşlar inan. Char kıvama geldi, farkındasınızdır siz de. Artık sürekli kritik atıyoruz. Ölümcül tempo ile beraber içinden geçeriz yani önümüze biri gelirse. Yaklaştığı an birisi ölür, öyle söyleyeyim. İlk önce şu minyonları alacağım. Neden? Minyonların bunlara vurup zaman kaybettirmesin diye. Buraya pembe totemimi bıraktım bilerek. Varus bir rahat dur kardeşim. Bir rahat dur kardeşim. Şu kuleyi alayım. Teşekkür ederim. Hadi bay bay. Ben görevimi yapıyorum. Ben üstüme birilerini çekeceğim. Takımım o sırada fight kazanacak. Ben üstüme birilerini çekeceğim. Takımım o sırada fight kazanacak. Ölmem şu sıralarda çok sorun değil. Takımımdan 2-1-2 kişi daha ölmediği sürece, baron vermediğim sürece ölmem çok büyük sıkıntı değil. Çıkmayacağım arkadaşlar buradan. Hiçbir şekilde çıkmayacağım. O Varus gidecek değil mi oraya şimdi? Bakın Varus midde. Zannediyor ki gittim. Gitmedim. Buradayım. Devam. Sınırsız push'a devam. Şimdi bir tık geriye. Triss geldi. Twitch şeyi kesti.
Wow. Flash attı. Flash atmasa çok rahat kesmiştik adamı. E'mizin ne kadar çabuk döndüğünü gördünüz ama değil mi? Bence siz de gördünüz ve sizin de hoşunuza gitti diye düşünüyorum. Twitch'ten o flash, Twitch'ten o flash. Gayet iyi bu arada. Gayet iyi. Hiçbir problem yok. Takıma söylediğim şey benim pressure'ımı bekleyin. Yani benim itmemi bekleyin. Benim adamları rahatsız etmemi bekleyin. Buradan otoban yapacağım arkadaşlar. Fight'e gittikleri anda inhibitor açacağım. Gitmemeleri gerekiyor. Bırakmayacak, bırakamazlar yani. Bıraktıkları anda ben açacağım orayı. Göreceksiniz siz de. Ve dediğim gibi Try çok fazla oynadığım bir şampiyon olmadığı için hasarını falan tam şey yapamıyorum. Hesaplayamıyorum. Oradan bir tık kötü oynuyor olabilirim. Ama ona rağmen eyvah eyvah bizim park çok kötü. Devam. Devam gitmiyoruz. Hiçbir şekilde fight might yok. Bizim için yok. Gördünüz mü bakın. Geri dönmek zorunda kaldılar. Neden? Buradan yarattığımız pressure sayesinde. Buna gelirlerse keseriz. Gel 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 gel. Al bunu al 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 al. Direkt al direkt al. Hiç acıma. Yalnız bana vurmasın artık da. Ya abicim gelir misiniz lütfen? Lütfen ama ya. Gördünüz mü? Verdiğimiz kolu. Narı botta gördüğüm anda direkt hiç affı yok. Bizde geri diye bir şey yok kardeşim. Biz sürekli ileri. Ölüm pahasına sürekli ileri. Delirmiş bir try oynuyoruz. Mid'den mi ilerliyorlar? Geri dönecekler. Gidemezler. Şimdi bir tık geri <laughs> gitmemiz lazım ölmemek için. Boşa da ölmeye gerek yok. Deli gibi pressure sağlıyoruz, farkında mısınız? Temimiz de bitti. Hemen dönelim, cam biçeni de alalım. Bakın takım FF diye ağlıyordu. Şimdi ne yapıyorlar görüyor musunuz? İnanın bana yarattığımız pressure sayesinde bütün fightları kazandılar. Base attırmayın, alayım inhibitörü arkadaşlar. Bakın bir hata. Bir hata, inhibitörü açtık. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane can çalma itemi alabilirdik aslında. Abi Lulu nereden geldi, şaka mı bu ya? Neyse. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. İnanın hiçbir sıkıntı yok. Psikopat gibiyiz, görüyorsunuz değil mi bakın. Oradan onları aldık. Gittik inhibitörümüzü aldık. Ölmemiz hiç umurumuzda değil. 5-7 mi oynuyoruz? Önemli değil ki ne kadar kaça kaç oynadığımız. Takıma yarattığımız pressure sayesinde şu bir vuran Aphelios'un haline bakın. İşte Try tam olarak böyle bir char. Ama takımınız biraz dayanmayı bilecek. Dayanmayı bildiği sürece her türlü kazanıyorsunuz maçı. Ama dayanamazsa işte o zaman GG. İşte o zaman yapacak çok bir şey yok. Teleportu atacağım bota eğer itlemeye devam ederlerse oradan. Da teleport atmama gerek yok. Ben direkt şöyle gideyim. Şöyle şöyle ufak ufak yuvarlana yuvarlana gidelim. Şimdi bir tık dikkat etmemiz lazım arkadaşlar bizim. Aa 3 kişi ölüymüş. Biz oyunu bitiririz lan. Go go go. Tek attık. Evet. Mal gibi öldük. Bu tamamen salaklıktı. Burada ölmememiz gerekiyordu. Çünkü baron var. Ama yine sıkıntı mı değil. Bir dakikamız var. Teleportumuz var. Hiçbir sıkıntı yok. Gerekirse atarız teleportu. Çatır çatır da vururuz. Tamamen bizim hatamızdan ölmemiz gerekiyordu orada. Hayaletimizi de bitirdik. Şu anda saldırı hızımız da var. Her şey 10 numara gidiyor. Birazcık can çalmaya ihtiyacımız var. Onu da aldığımız zaman artık daha bu saatten sonra bizi durdurabilecek bir Allah'ın kulu yok. 6-8 oynadığımıza bakmayın arkadaşlar. 300 farmımız var. Full temiz. Daha takımında bizden başka... Ha, gerçi full item değilmişiz <laughs> pardon. Full item sayalım biz bunu. Çünkü ayakkabı sattık hani. Şimdi Ejder'e gidecekler 4 kişi. Ben top lane'den bak 3 inhibitörleri de açık adamların. Bize şu anda minyon gelmiyor. Bizim bir önce oyunu bitirmemiz lazım. Yoksa geri kalacağız. Bunu biliyoruz değil mi? Koşuyoruz top lane'e. Hiç işimiz yok. Takımla işimiz yok. Sadece çok gerekirse teleport atacağım bu sefer.
O da Drake'i vermek istemediğim için adamların dördüncü Drake olacak. Varus top lane'de. Bak Varus top lane'de değil mi? Tamam, bu sefer biz gidelim madem. Keyfim bilir Varus kardeşim. Geldim ya, geldim, go. Geldim, go go go. Çek bunu, çek bunu, çek bunu. Tamam. Vur. Ah be kardeşim, onu nasıl çaldırıyorsun salak kardeşim benim ya. Neyse, hiçbir sıkıntı yok. Varus yok hala. Varus yok. Yarattığımız pressure'dan dolayı Varus gelemiyor ama Twitch var. Twitch de öldü. Gayet end. Biz canımızı doldururuz arkadaşlar. Biz gidelim. Şuradan bottaki farm falan da götüreceğim. Ben buradan birazcık da can dolduracağım. Güzel. Gördünüz değil mi? Sur verelim dedikleri maçını nasıl kazandığımızı gördünüz değil mi? Sadece birazcık dayandılar. Sağ olsunlar, hani kötü oynuyor olabilirsiniz ama birazcık beyninizi kullanırsanız işte bu şekilde kolayca oyunu bitirebilirsiniz arkadaşlar. GG. İşte bu kadar basit. Bakın karşı top lane'e report diyorlar. Neden? Çünkü flame yapıyor. Neden? Çünkü düşünüyor adam, diyor ki ulan ben Tristan'ı aldım top lane'e. Karşıma Try geldi. Karşılaşabileceğim en kolay eşleşme, ben bu adamı nasıl ezemedim? 16K vurmuşuz. Hiçbir önemi yok. Hayvan gibi yardık arkadaşlar. Hayvan gibi. 6-8 hiçbir önemi yok. Ölmemizin hiçbir önemi yok. Yarattığımız, size yemin ediyorum, yarattığımız pressure sayesinde kazandık biz bu oyunu. Mutlaka adamların bize bir kişi gelmesi sayesinde kazandık biz bu oyunu. Tristan'a kasmış olabilir. Göndermedik Tristan'a. Bakın 9-12. Önemi kalmadı yani kasmasının ki o lane'de de ben çok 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 iyi çıktığımı düşünüyorum o lane'den. Bence Try'ın nasıl psikopatça ayrı kittirme yapabildiğini size bu maç göstermiş oldum. Bence güzel de bir maç oldu. Counter matchup'ta nasıl oynanmasına dair. Bu yüzden elimize sağlık. Benim çok zevk aldığım bir maç oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.